Merhaba arkadaşlar, bugün CR7 Ege Guas ile birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yeni kulübümüz açıldı. Uzaylılar Kulübü. 3000 kupanın üstündekiler girebiliyor. Neyse haydi oyuna geçelim.
Useful and mostly harmless.
Akif.
Efendim.
Kaydı durdurdun mu?
Follow mommy.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi maçtayız. Haydi oynuyoruz yine. Hop bakalım. Kanka zamanında yeni karakterdi biliyor musun? Kanka bu sana çıktı mıydı? Yan hesabında mı? Hı.
Kanka şarkı açsak mı ya?
Don't make me go there.
Biliyor musun? Kontrol oynuyor.
Hı. Aynen.
Burada biraz
Aa, öleceğim, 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 öleceğim. Kanka yardım et kanka. Hı. Kanka Frank burada çok kötü. Burada Shelly gibi şeyler alsak iyi olur mu?
Ama şu an en iyi alanında ben oynuyorum biliyorsun değil mi? 6 kişi öldürdüm ben.
Ben de birini öldürdüm. Bu ne işe yarıyordu? Ha, bu taret. Hop al sana. Hop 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 hop.
5 kişi birden doldurdum.
5 kişiyi nasıl dondurabildin? Karşı takımda 3 kişi var.
Doğru söylüyor.
<laughs> Al sana. Al sana. Öl. Ölün. Ölün.
Kanka iddiasına var mısın?
Ölün. Ne iddiası?
Oyuncu ben seçileceğim.
Tamam.
Sen ne diyorsun? Kim seçilecek?
Bence ana seçilecek.
Ben seçileceğim.
Ya ana ya ben seçileceğim.
Aa, beni gözden bile geçirmiyorsun yani.
Kanka sen de desem üçümüz birlikte o zaman iddia olmaz ki. Tamam kanka senle ben yıldız oyuncu olma ihtimalimiz var, ana olamayacağız.
Anlayla ne yaptım ben az önce? Ben oldum. Yemin edebilirim.
Oha!
Sana.
Karşılığında bir şey vermeyeceğiz ki.
Ne oldu, ben oldum.
Evet ya.
Tekrar oyna.
Aa, unuttum.
Akif.
He.
Akif.
Arkadaşlar maça başladık.
Evet, başladık.
Al sana, al sana, al sana, al sana, al sana.
Bir şey diyeyim mi? Rakip aşırı derecede çok bot yani.
Aynen bunlar bot bu arada. Ya sen ya ben seçeceğiz.
Daha bir tane bile bizden öldüremediler.
Aa! Aa!
Öldürdüm öldürdüm.
Ölmedim ben de.
Ya El Primo sal ya.
Friends
Akif sen GG oldun kanka.
for the children.
Evet, SGG. Karşı takıma geçiyorum ben. <clears throat> Al sana.
Hayır oğlum.
<laughs> Bali. <laughs>
What a waste of resources.
Öldürdün onu farkında.
Evet.
How adorable.
Al sana, al sana.
Now I have to use I leave every...
Banlı.
Düşürmedim.
Mommy needs host.
Ben düşürmedim. Öldün mü yoksa?
Yok lan ben ölür müyüm?
O sıra Ege. Wee.
You'd better start behaving.
Araba wee. Ya Rico benim canım sıkma. Rico al sana Rico.
Sorry, but you deserve that.
Ben Rico'yu öldürdüm.
Kanka
Yok kanka 40 al.
50 olmuş yani El Primo yıldız.
Kanka 3 kişi kovalıyor.
Haydi lan sakin oluyor.
Hehe, ölmedim ki.
Resources.
Kimse Ege'yi öldüremez. Yıldız oyuncu ben seçileceğim kanka.
Seçilebilir ama El Primo da seçilebilir.
Yok kanka.
Seçilebilir.
El Primo seçilemez.
Seçilebilir.
Ah be. Tekrar oyna.
Akif.
Yine maça başladık arkadaşlar.
Ve yine iddiayı ben kazandım. 3 kere yıldız ben seçildim arkadaşlar.
You'd better start behaving.
Kanka iddia karşılığında bir şey olmazsa güzel oluyor.
Öyle kuman oluyor.
Aynen. Hiç kumar olmadan direkt sen yap ben yap diye bir şey olsun.
Şey diyeceğim.
Oh my, oh my!
Yo, Poco seni öldüremez ki.
200.
Ha, ben de öldürürüm. Bir yumruk atsam ölürsün.
Aren't they lovely?
Kanka Shelly benim ultimi ulti attı.
Now I can't
Kanka.
He.
Yıldız seçilir miyim sence?
Useful and mostly harmless.
Seçilirsin. Kanka ben...
Kendi ölümünü bir kez daha.
Çünkü olmuyor, ne yapalım? Kanka ben burada pusacağım. Geleni öldüreceğim. <laughs>
Ya.
Aa, ultili Shelly geliyor. Bye bye. <laughs> Aa, ben öldürdüm.
Please.
Ne bileyim.
Ben 12.
Merak etme.
13. Ana.
Oh my, oh my!
Aa, 48. Aa, ay, aa. Aa. Bye.
I don't twice.
Bye. Bye.
Leave everything to the babies.
Kanka biz hep kazanıyoruz şimdi. Kanka sen Frank mı çıkarttın yani Frank?
Kanka sürekli kazanıyoruz diyorsan kanka.
Arkadaşlar 10 elmas verip Gus aldım.
Aç.
Arkadaşlar yine yeni maça girdik. Yeni karakter aldım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Bayağı iyi vuruyor yani.
The ghost train. Am I a ghost?
İyi değil mi? Ama bu karakter çok kötü.
Ben sana demiştim hevesini şey yapma diye. Bu karakter bot.
Bot bot bot. Ama uzak atışlı olduğu için güzel.
Ama az hasar yok, bayağı hasar veriyor.
This place is scary.
1000 hasar falan veriyor.
Yo 940.
Oğlum seninki daha 0 level la.
Evet oğlum 0.
Ben onu 12 level yaptım. 2900 vuruyor.
Oğlum güzel bir karakter o zaman.
This place is scary.
Ama ya.
I won't pause.
Hoppa. Ülke değil.
Here we go again.
Kanka bunun ultisini çok merak ediyorum.
İğrenç.
Bakalım.
Don't be mean.
Bu ne ya? Bakayım. Ana. Öldü çocuk. Aa! Ne?
Senin ultinin ne işe yaradığını söyleyeyim.
Evet can veriyor. Kalkan.
Hayır, kalkan değil, sadece can veriyor.
Hey, I'm just a kid.
Bana hiçbir şey vermiyor mu?
Sana vermiyor. Neydi? 32'ye kadar yükseldi, 35.
Kanka ben de artık bu karakteri iyi sevmeye başladım.
Gaz çok kötü ya.
Oğlum 2 tane gaz varmış bizim takımda.
Yeni mi kanka?
Evet.
Yıldız oyuncu kim seçildi bu arada?
Ne?
Yıldız oyuncu kim seçildi?
Ne bileyim.
Again.
Sen seçildi.
Akif. Akif. Akif.
Efendim. Merhaba. Yeni maça girdik. Ha az önce tekrar oynaya basma. Kendimi Piper sandım.
Evet. Aa, burada bir bul var. Hemen dibine gidip öldüreyim.
Sana TG'ye baksana TG'ye.
Ne?
TG'ye bir bak.
Yok ki. Al sana. <laughs>
Kanka senin için onu doldurdum ki sen onu kolayca öldür.
Am I a ghost?
Sen Archer'ı mı buldun? Sen Archer'ı mı buldun?
Sometimes you gotta fight.
O sıra ölen Ege.
Aa, bekle öldürürüm.
You scared me.
Aa! Aslan sen ne yapıyorsun?
Ne oldu lan bu? Ne oldu? Boş.
Bot. Aa, gelme abi, gelme abi.
Kanka ben sadece bir kere öldüm.
Tamam.
Spooky fetch!
Şunu ben bir alayım. Şu Penny bir gitsin.
Wait till I get spooky.
Bunu da gitsin.
Tamam, bunu ben öldüreceğim.
He is gonna get you.
Ondan sonra Penny sen yine git. Ondan sonra
Aa, Ege yardım et Ege.
Till I get I will haunt you.
Bir %100 biz kazan. Kanka.
hemen gitti. Paslanmıştım ya biraz.
Benimki de gitti kanka, değil mi?
Ben kendime hayran oldum. Seni görmedim hiç. Yine oha 5 yapmışlar sadece. Bir yıldız aldım, yıldız aldım. Bunu.
Dur kanka, şimdi videoyu bitiriyoruz. Dur ben şunu bir açayım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Dur kanka bir dur kanka dur. Yeni bir şey açıldı, onu açıp kapatacağım. Ama altınmış ya. Arkadaşlar.
Bir maça daha girelim.
Tamam.
15.400.
Arkadaşlar yeni maça geldik.
Kanka benim yaptığım normal yapıyorum. Üçünü aynı anda öldüm.
Kanka Jesse'yi ben öldürdüm.
Kanka kayda gir tamam mı video bittikten sonra?
He is get you.
Tamam.
Son maçta hep biz tamam mı son maçta?
Wait till I get spooky.
Tamam.
Will haunt you.
Adamları mahvettim. Üçünü aynı anda öldürdüm.
Kanka ben bir ara belki bir 10-15 taş çekebilirim, bir şey alacağım.
Go fetch! Am I a ghost?
Kanka annem baba kızmıyor mu lan?
Time to take Spooky for a walk.
Oğlum şaka yaptım, hemen inanıyorsun sen de.
Öyle bir ciddi söylüyorum ki.
Oğlum şaka yap.
Yapan bir tane daha çekeceğim ben. Sen Diyorum.
Oğlum şaka yaptım. Ben çeker miyim öyle şey? Yo, çekmedim.
Çektin ya oğlum. Bir kere.
Yo. Oğlum o bir kereydi.
Till I get
Bir kerenin lafı mı oldu diyorsun?
Words aren't always enough.
He. Görüyor musun? Biliyor musun? Ben bir kere aldım, başka almadım.
Biliyor. Değil mi? Adamların içinden geçtim.
Aynen.
Daha ezik.
Dur bekle kanka. Yeni bir şey gelecek galiba. Yeni bir şey geldi kanka.
Ne geldi?
185 tane karaktere puan vermek.
Aa, kaydı kapatsana.
Dur bekle, kapatıyorum.
Good for me, bad for you.
Roblox'a girek hadi.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Video buraya kadardı. Görüşmek üzere.
Kapattın.